Gel vatandaş gel. Elsa tuttuğundan Minnie Mouse'lu, Mickey Mouse'lu, çiçekli böcekli, güllü papatyalı, mavili beyazlı. Gel vatandaş gel. Taçlarım var, taçlarım var. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Ben de taç satıyordum. Canım sıkılmıştı. <laughs> Evin içinde taç da satılmaz ama canım sıkılıyordu. Ne yapayım? Aa, ar- ama arkadaşlar evin içinde de kimse almıyor ki. Aa, arkadaşlar ben size göstereyim mi? Siz de böyle puan <laughs> verirsiniz kafadan. Hmm, önce şu maviden başlayayım. Nasıl oldu? Arkadaşlar tarağın aynasından bakayım. Ay dur, ben niye çıkardım şimdi? Kıs, kıs. Wow! Çok güzel. <laughs> Şimdi başkalarını deneyeceğim. Hmm, hmm, şimdi de bunu. Bence hep ayna yanımda olsun. Çok tatlı aldım. Nasıl oldu? Arkadaşlar Teletabiler gibi oldum. Çok güzel. Bunlar çok benziyor. Arkadaşlar aynı prenses gibi olmuşum. <laughs> Yine Mickey Mouse gibi oldum. Ee, bitti. Arkadaşlar en sevdiğime geldik. Tabii ki de en salı tacım. En sonunda bunu takarım. Bir de. Çok heyecanlıyım. Kar tanesi. Gerçekten bir Elsa gibi oldum. Arkadaşlar bu sıcakta ba- bandanaları takamıyorum. Şimdi en heyecanlısı.
Tam bir prenses gibi oldum şimdi gerçekten de. Arkadaşlar en sevdiğim benim Elsa'lı oldu. En komiği de Teletabiler oldu. <laughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada, burada, burada. Puan vermeyi unutmayın. Gel vatandaş gel. Gel.